Merhaba, ben Mina. Babam Burak, kardeşim Mira ve küçük kardeşim Ayaz ile birlikte bu kanalı açtık. Şu anda Bartın Amasra'da Gergece Şelalesi'nde ilk kamp günümüzü geçiriyoruz. Bizi takip edin çünkü burada hem çok eğleneceksiniz hem de bizimle birlikte doğayı keşfedeceksiniz. Kamp ateşi kahkahalarla, oyunlarla hepsi bu kanalda. Hazırsanız başlasın macera. Kısa bir yolculuğun ardından Gergece Şelalesi'ne varmak için kocaman dereyi geçmemiz gerekiyordu. Zor da olsa bunu başardık.
Olan, olan oğlum olur. Canım dedem bir sen de geçsene be.
Üç bini var ya.
<laughs> Belki düşersin.
Beni çakma.
Ayaz, geçtin mi? Biz nasıl geleceğiz? Biz nasıl geleceğiz? Geleceğim oğlum.
Buraya beton dökmüşler ya.
Zorlu patikalar, yorucu yollar olsa da şelaleye vardık. Bir doğa harikası. Şu güzelliğe bakar mısınız? Şöyle bir güzelliğe var. Baba bekle bile yapıyorsun.
Baba bak ne buldum.
Aha, Türk bayrağı.
Türk bayrağı.
Bakayım.
Bak.
Evet.
Bir bak. Bak. Sen şimdi almayı.
Biraz yorulmuş olsak da kamp yapacağımız alana geldik. Burada harika bir manzara var.
Patlıcan, biber, soğan, sarımsak, kapya biber.
Şimdi babam ve Emre Çavuş'un bize yemek hazırlayacaklarını söylediler.
Bu kadar hepsini.
İzliyoruz bakalım, beğenecek misiniz?
Ama başaramadık.
Vay be.
Ya.
Neden yaptın lan bunu?
Başaramadık abi.
Tamam. Baba. Baba gitti.
Babam.
Baba.
Evet.
Baba. O da baba gitti. Baba. Bunu kırdı mı?
Bir tane daha kır yeter. Yeter değil mi?
İki mi oldu?
Üç.
Üç. Ne tabii.
Ölmüş.
Olur bu da zarar etmez.
Bak hala da yüzüyor.
Hı?
Hadi.
Derler bunda iş var.
Baba.
Çavuşum kolay gelsin.
Kolaysa başınıza
Gelsin.
Nasıl geçiyor ilk gün kamp günün?
gelsin hocam.
Gayet başarılı.
Baba sana
Başarılı mı?
Üçüncü turdan sonra olduğunu da söyle.
sırası. E baba.
Evet, birkaç eksik dışında iyi.
Baba sana. Baba sana.
Ben mi alayım?
Evet.
Tamam oğlum. Oğlum sen ne yapıyorsun burada?
Evet, kendisi yaptı.
Kim bağladı seni buraya?
Evet.
He?
Evet.
Kim bağladı seni buraya? <laughs> Ne yapıyorsun? He?
Bu çamursun yaptı.
Çavuşun mu seni bağladı buraya?
Çamursun. Evet.
Ne yapıyorsun? Ağaca çıkmaya mı çalışıyorsun sen?
<laughs> Şimdi ne yapacağız? Ben buradan çıkma.
Odun bulacağız, ne yapacağız?
Ben buradan kal. Ee? Bu yaka.
Öyle kalacaksın.
Evet.
Bak. <laughs> Sen komando musun?
Evet.
<laughs>
<laughs> Merhabalar.
Merhabalar. Heh. Ağaç mı topluyorsun sen?
Evet.
Ateş mi yakacağız oğlum?
Evet.
Tamam, tamam oğlum gel.
Hemen koy.
Buraya koy oğlum. Ha, buraya koy.
Koydum.
Tamam babacığım.
Hemen odan git.
Odun taşımayacağız.
Evet, babam ve Emre Çavuş'um güzel yemekler yaptı.
Efendim babacığım.
Çayımızı da içtik. Şimdi biraz dinlenme vakti. Şu manzaraya bakar mısınız?
Nasıl, güzel mi? Mira, güzel mi burası? Ha çavuşum.
Evet, akşam oldu. Karanlık çökmek üzere. Babam ve Emre Çavuş'um araçüstü çadırı kurmaya başladılar.
Çarşı.
İlk defa biz kullanacağız. Hep beraber izleyelim. Bizi ne bekliyor görelim.
<laughs> Çarşı sen yap. Çarşı. Çarşı. O ne? Bak. Sana söz. Biz bugün
Bakıyor mu bu?
Öyle değil, onu değil.
parkta bugün.
Bak. Oğlum bir şey ısırdı beni ya.
Abi ne?
Dur dur çekme buraya çekme.
Gitme. Abi bu ne abi abi? Abi ya. Bu ne çarşı?
Ona çadır derler çavuşum.
Ne? Bu ne? Biz şuradan oluyor değil mi?
Heh.
Bir dakika. Ben oturmaz buldum. Hadi. Hadi. Hadi çalışsın. <laughs> Baba, çal, baba. O ne?
Babacığım.
O ne?
Şu an ateş sönüyor.
Çadır. Ne? Bir sudan uyuyor.
Evet, onda uyuyacağım.
Ben?
Senle çavuş uyursunuz.
Yo, çavuşumla ben uyuyacağım. Baba ben seninle, senle de buradan uyuyor.
Evet.
Evet. Ben tete koy burada. Evet.
Ama fermuarı var mı? Kapanıyor mu?
Tabii.
Ya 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 ya. Ya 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 ya. Ya ya.
Aha bu kadar.
E, her şey kapanıyor.
Aha.
E çalışsın.
Mükemmel ya, değil mi?
Yatacak zaman o telleri çıkarıyor musun?
Baba, e baba, e buradan
Yok, böyle kalıyor.
Abi çok iyi değil mi?
Çok iyi. Bunda, bunda dört tane yetişkin yatar.
Değil mi? Yatıyor mu sen? Dört kişilik değil mi? Bak şurada şeye geliyor.
Onlar da sağlam.
Ha, bunlar da ayak.
Hadi çık bakalım.
E baba, baba
Çok iyi, harika.
Hadi git çık. Çık bakayım.
dur ben de.
Ama ayakkabılarını çıkarın.
Sen ilk önce sen çık.
Ayakkabıları çıkarın. Ayakkabıları çıkar. Ayakkabıları çıkar.
Ben çık.
Merdiven daha üç boy uzaması var.
Heh.
Ben çık.
Çık bakayım.
Ya baba.
Merdivenden dört buçuk metre falan ya.
Ya bak.
Hadi çık.
Baba ben de girdim.
Bunun merdiveni başlıca zaten şey para. Bozulsa bile merdiven çok kullanışlı bir şey.
Aynen.
Değil mi? Daha iki üç kat daha gider yani.
Evet.
Nasıl?
Benim ev bu da.
Senin evin mi orası?
Evet.
Orada mı kalacaksın?
İçinde yatağı var mı şu an?
Var var.
Bu da ev.
Yumuşak yatağı.
Benim ev.
Ortopedik şey mi var? Yatak mı var içinde?
Sünger var.
Allah süpermiş ya.
Çok iyi.
İyi. Abi çok iyi.
Bir dakika sürüyor açılması.
Baba bak pencere de var pencereye.
Gördün mü? Vallahi bir dakika.
El sallayın çocuklar.
Ya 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 ya. Baba.
Tamam değil, durdurabilir.
Evet. Çok iyi.
Kızım, Emre amcayla ilk kamp günü nasıl geçiyor?
Efendim. İyi.
E, ne yapıyor sana Emre amca? Çalıştırıyor mu seni?
Çalıştırıyor beni.
Odun mu kırdırıyor sana?
Odun taşıttırıyor.
Odun mu taşıttırıyor?
Evet.
Baba, babası taşımıyor, ne olacak?
E sen taşıyacaksın. E, baba e,
Ben hamal mıyım?
E sen kuruyorsun, sen taşıyacaksın.
çarşıdan gitti.
Ayaz.
E, baban gel uyuyorsa çarşı.
Çavuş. Ne yapıyor çavuş?
Evet. E, akü.
Sana da mı odun taşıttı?
Evet.
Ağır mıydı?
Adi.
<laughs>
Büyük tas. Da da da. Kalp atışım.
Günaydın arkadaşlar. Biz uyandık. Yine mükemmel bir manzaraya karşı şimdi kahvaltı hazırlığı. Tabii ki de yataklarımızı topluyoruz. Haydi izleyelim.
Çavuş. Çavuş. Hadi çavuş.
Hadi.
Baba kuşlara bak.
Baba, baba.
Baba.
Babam.
Merhaba.
Video mu çekiyorsun?
Evet.
Tamam kızım.
Seni çekiyorum.
Çay yapıyorum babacığım. İnekleri çeksen bak. İnekleri görüyor musun?
Etrafımızı sardılar. Şöyle bakalım. Ayaz sen ne yapıyorsun?
Hafif soruyor.
Araba mı?
Evet.
Sen neden bu kadar çok arabaları seviyorsun?
Bir de bu Bir de hafif çok iyi. Bir de kim kokuyor?
Baba görüyor musun? Bak şurada bir tane siyah ayrı inek var. Şöyle göstereyim size de. Şu. Bunlar buraya gidiyorlar. Bunlar da buraya. Babam da burada çay yapıyor. Bu da böyle.
Ateşi de yaptım.
Kamp bitti. Şimdi toplanma zamanı. Ben Mina, babam Burak ve kardeşlerimle birlikte çok güzel bir kamp geçirdik. Ama artık okullar başlıyor ve eve dönmemiz lazım. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz.
Aa, geliyorlar.
Kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın.
Bak şu bize çok yakın.
Yeni maceralarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Baba ineklere bak, geliyorlar.